Fırat Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Dış Ticaret Bölümü öğrencileri doğa ve yeşili koruma konusunda farkındalık yaratmak amacıyla fidan dikti. Öğrencilerin yoğun ilgi gösterdiği fidan dikimi Şehit Piyade Binbaşı Zafer Kılıç Anadolu İmam Hatip Lisesi bahçesinde yapıldı. Dış Ticaret Bölümü öğrenci temsilcisi Bilgin Sırlıer amaçlarının çocuklara yeşili sevdirmek olduğunu ifade etti.
Burada toplanma amacımız gençlere fidan, fidan ve doğa aşkını sevdirmek, onlara bunu aşılamak ve hep beraber bir etkinlik içinde bulunmaktı. Gelirken yanımızda gençler için bir kırtasiye malzemeleri, herhangi ihtiyaçlarını karşılayacağımız önceden bilgi aldığımız aileler ve öğrenciler konusunda gerekli malzemeleri getirerek çocuklara burada bir yardımlaşma yapmaktı. Bunu okul kapsamında yaptık ve iki bölüm olarak yaptık. Dış ticaret birinci sınıf ve ikinci sınıf olarak iki bölüm kapsamında bu projeyi yaptık. Amacımız burada sadece ilk başta söylediğim gibi doğayı çocuklara sevdirmek ve aşılamaktı.
Farklı türlerde fidanların dikildiği etkinliğe Şehit Piyade Binbaşı Zafer Kılıç Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri de katıldı. Şehit Piyade Binbaşı Zafer Kılıç Anadolu İmam Hatip Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni Fatih Altunbulak, Elazığ'ın yeşile verdiği önemin yetersiz olduğunu belirterek fidan dikimlerinin süreklilik göstermesi gerektiğini ifade etti.
Tabii ilimiz olarak yeşile verdiğimiz önem e, biraz gerçekçi olmak gerekirse çok az. Bu etkinlik de bu bilhassa okullarda olması tabii bu işin yaygınlaşmasında, genişlemesinde daha büyük bir etkiye sahip olacağına inan, inanıyorum. Bu etkinliğin devamlı, süregen olması da önemli. Öyle bir yıllık, iki yıllık bir orman haftasıyla, yeşili koruma haftasıyla ilgili olmaması, daha böyle e, aktarılması, genişletilmesi, yayılması tabii çok önemli.